Kıymetli kardeşlerim, muhterem hazirun, Müslümanın Müslüman üzerinde haklarından bir tanesi, kişi vefat ettiğinde ona karşı son görevimiz olan helallik ve namazını kılmaktır. Bizler de uzaktan yakından buraya teşrif eden siz değerli cemaatimiz başta olmak üzere öncelikle vefat eden bu genç kardeşimizin aileleri başta olmak üzere onları bu acıyı Cenab-ı Allah'tan kendilerine dayanması için sabrı cemil ve ecri cezil ihsan eylesin inşallah. Muhterem kardeşlerim, tabi ölüm vakti bilinmeyen, Cenab-ı Allah tarafından malum olan, takdir edilen bir zaman dilimi. Her ölüm kendi içerisinde muhakkak ailesi, efradı, yakın etrafındaki insanlara ağırdır. Ancak beklenilmedik veyahut da genç yaşta olması hasebiyle acının biraz daha artırma durumu söz konusu olduğundan hasaten özellikle ailesine, ben yakınlarına, millet olarak bizlerin bu acıları böyle durumlarda metanetli bir şekilde Cenab-ı Allah'ın bizlere sabır ihsan etmesini diliyorum. Kıymetli kardeşlerim, bu vefat eden kardeşlerimize son olarak ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Cenab-ı Allah yapmış olduğunuz bu helalliği dergâh-ı uluhiyetinde kabul eylesin.
Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, huzuruna geldik. Yalnız sana kulluk ederiz, bizleri kulluğuna kabul eyle. Yalnız senden isteriz, bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbi, ölülerimizi, dirilerimizi, burada bulunanlarımızı, bulunmayanlarımızı, kadınımızı, erkeğimizi, gencimizi, yaşlımızı bağışla. Ya Rabbi, bizlerden yaşattıklarını İslam üzere yaşat. Bizlerden vefat ettirdiklerini iman ile vefat ettir. Ya Rabbi, bizlere hem bu dünyada hem de ahirette iyilikler, güzellikler ihsan eyle. Ya Rabbi, bizleri, annelerimizi, babalarımızı, bütün Müslümanları hesap gününde bağışla. İlahi Ya Rabbi, geçici olan bu dünya hayatından sonsuz olan ahiret hayatı için yolculuğa çıkıp her an musallada bulunan genç kardeşimize rahmetinle, merhametinle muamele eyle. Çıkmış olduğu yolculuğunu kendisine kolay eyle.
Taksiratını affeyle. Taksiratını hasenata tebdil eyle. Öldükten sonra dirilme gününde onu bizleri iyi kimselerle beraber eyle. Hesabı suali kolay olan kullarından eyle. Hesabın sualin sonunda cennetinle, cemalinle şereflenen kullarından eyle.
Oh, oy babasının aslanı olmuş. Oy
Tekrar başın sağ olsun. Abdullah Bey başın sağ olsun.
Sağ olun.
Abi başın sağ olsun. Allah sabır versin.
Komutanım sağ olun. Allah'ım size uzun ömür versin. Ayağınıza taş, elinize bir şey düşen batmaz. Ben ne diyeyim daha bir şey demeyeyim. Hepinizden Allah razı olsun.
Gel, gel biraz gel.